Babanın huzuru için ikimizden birinin gitmesi gerek.
Alaaddin.
Haddini hududunu yıkar geçerim. Şehadetten bir kere kaçan her daim kaçar. Sana o lafı yutturur!
Savaş en çok bize yarayacak Ural. Obamı Osman'ın gölgesinden çekip alacağım.
Olcaytu'nun istediği diyeti götüremezsek bizim başımız düşer. Hepsini gebertin.
Size saldıran kimdir? Bana isim de ki onun cismini yerle bir edeyim.
Ne diyorsun?
Bütün kuvvetinle o çıyan yuvası karakolda bekleyecekmiş seni.
Ona istediğini vereceğiz.
Sen bugün sade Alaaddin'e Halime'ye değil, bana da kıydın.
Ben yalnızca bir baba değilim. Geri gelecek, senin de yüreğin paramparça olacak.
A T V'yi YouTube'da takip edin, hiçbir şey kaçırmayın.